Selamünaleyküm kardeş. Gene geldik. Sweet Bonanza bin X'teyiz baba. Girişler bir K. Herkese bol şans. Bugün de almaz inşallah. Artık versin değil mi baba? İhtiyacımız var abi. Tükeniyoruz yoksa. Karpuz. Neyse ilkel vermedi. İlkel veren oyun siken oyun baba, ben size söyleyeyim. Uzak durun, kaçın oyunda. Biz öyle dedik, bize de mi verecek, ne yapacak? Artı beş. Hop. Abi devam etmiyor. Ama verecek bugün bu oyun, ben size söyleyeyim. Hadi gülüm. Lan hadi hadi. Ananı sikeyim. Babacım girişler bir iki yüz. Merdiven taktiği. Taktik belli. Verene kadar arttırıyoruz. Devam et lan dayı. Maviler muzlar. Kardeş böyle iki x üç x ilerleyemeyiz bak biz seninle. Erik. Karpuz yok mu karpuz? Karpuzu da at lan. Ananı sikim senin. Yani bir artı beş. Ama vermen de lazım. Bak biz seni severek oynayan bir insanız. Sen bize para vermezsen olmaz. Ver oğlum. Muzlar. Hadi lan. Erik üzüm. Kareler. Götmüşün tam be. Baba böyle arttırarak oynuyoruz ki oyunun sevdiği parayı bulalım. Yakalaman lazım onu yani. Yakalamazsan kötü. Devam. Oğlum at lan, ne güzel gidiyorduk be.
Allah versin. Devam. bin iki yüzden devam baba. Erikler. Hadi lan.
Bro kapıyı kapat da ışıklar kaçma.
Her el veriyor bu artı beş. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah sikmez. Hadi gülüm. Babacım devam da etmen lazım. Bak bu şekilde ilerleyemeyiz. Karpuz muz. Karpuz. Üzümleri de atlandı ya. Elma mı? Tüh. X yok ki amına koyayım lan. Lan at at. Devam ke. Devam oğlum. Bir çare oldum ben. Babacım bize ver de biz gidelim be. Bugün alkol parası istemiyoruz. Bugün hayır parası istiyoruz. Hafta sonu çok içtik. Günahlarımızı sevap point'e döndürmemiz lazım. Garibana yardım edeceğiz. Bize para ver. Elmalar. Allah Allah. Geliyor mu lan yoksa? Geldi. Ananı sikeyim, bu ele X atmadın ya sen. Tam götmüşsün. Vallahi bu ele X atmadın ya sen. Tam götmüşsün.
Gelmiyor mu? Gelmiş ya. Doğru diyorum. Abi, sen de gel. Abi yanlış mı? Biliyorum. Yanlış mı?
Tamam lan. Üzümler, muzlar. Karpuz. Oğlum X at, X, X. Vallahi X at ya. Ne güzel patlıyor. Ananı sikeyim. iki X, üç X. Al bunu ananın amına at. Mavi. Oğlum ya sen tam bir namussuzmuşsun ya. Yemin ediyorum yok mu? Google'a göt yazak sen çıkar. Hop. Devam lan dayıoğlu. Ananı sikeyim sen. Devam abi, bin iki yüzden devam. Verene kadar.
Erikler. Abi bu sefer de güzel X atıyorsun. Para yok. Şey, para atıyorsun, X yok. Daha kendimize gelemedik kardeş. Bu nedir? Bu nedir? Atmayanın anasını sikeyim. Hadi. Atmayan göttür. At oğlum lan, yüz milyon para birikmiş. Bir yüz vursan on milyar. Çıkıp gideceğiz zaten ondan. Erikler, muzlar. Erik. Karpuz. Elmalar. At oğlum at. Ananı sikeyim ama ya. Vallahi bu şekilde olmaz bak. Ben sana söyleyeyim. Devam lan işte. Erikler. Mavi. At lan güzel bir X. Ananı sikeyim. Neyse X gene iyiydi. Bunu vermediği zamanları da gördüm. Karpuz erik. Karpuz erik. Karpuz. Mavi dat baba. At lan. Ananı sikeyim. Babacım bir dört yüz. Girişlerimiz bir dört yüz. Herkese bol şans. Parayı bulmayı oynuyoruz abi. Ya verecek ya sikecek. Sesimi çıkartmıyorum. Devam eder misin usulca? At lan büyük bir X daha. Vallahi bak sen böyle yapın benim gözyaşlarım hep pıt. Muz, üzüm. Karpuz. Üzümler, elmalar. Babacım girişler iki K. Herkese bol şans. Vallahi götümüz kalktı, ya bulacağız ya bulacağız. Başka yolu yok.
Hop. Erikler, üzümler. Üzüm. Kilo on beş lira. Devam et ananı sikim, devam et. Bak böyle yaparsan anlaşamayız biz seninle. Pıt. Amına. Oğlum ver lan. Ayıp lan ayıp. Sıkıntı. Sıkıntı mı? iki K devam. Devam baba. Üzümler, karpuzlar. Karpuz erik. Oğlum at bak ananı. Bak sana cima edici kelimeler kullanmak istemiyorum ama ananı sikerim. Lan devam et dayı, devam et. Hop. Erikler, üzümler, karpuzlar. Vallahi bıktık, bu nedir ya? Sadece gelip geçmeni izliyor ha. Sesimi çıkartmayayım ya. Ne halim varsa gör ya. İnşallah kendi bokunda boğulursun. Devam lan iki K'dan. Vermen lazım bize, bu parayı vermen lazım. Ananı sikim bin X. Orospu çocuğu bin X'i boşalttı. Ananı bacını sikim seni. Vallahi şu an çok üzüldüm ya. Yani gözyaşlarım akıyor. Durmuyor. Buraya atsaydın ne olurdu? Vallahi ayıp ya. Bana bak hele bin X attı, yüz kırk milyon para verdi ya. Bunlar ya. Hıma kimler için? Hadi oğlum ya. Kareler, erikler, erik, kare. Oğlum patlat lan birini.
Erikler, üzümler, maviler. Mavi, üzüm. Kardeş hadi ama X at ya. Vallahi dört X ne ya? Bıktık abi, biraz bir şeyler yap ya. Sen de biraz çaba göster yani bizim için. Hep almakla olmaz. Biraz vermen lazım. Muzlar. Kareleri ardına bir bin X. Devam oğlum. Sol çaprazdan çıktı geliyor. Yapacak bu sefer dedik. Ay gene durdu. Ee, vallahi çok üzüldüm şu an ya. Yani moralim çok bozuk. Biraz farm yapak. otuzdan farm abi. Devam abi otuzdan. Devam ke. Oğlum bir soksam ne kadar güzel. Bırak. Vallahi bak. Yok demiş abi bize bugün. Vallahi bize bugün yok demiş. Ama kimler için? Oğlum hadi devam et lan. Hadi lan. Yık lan dayı. Devam. otuzdan devam abi. Hop. Erikler, erik. Oğlum at lan iki tane daha. At lan iki tane daha. Bir tane lan, son bir tane at Allah. Vallahi bak saksu çeker. At ne olur at abi. Abim ananı sikim ama senin. Vallahi yok mu? Bıktık abi. Bak ya, bak ya. Babacım. Son ya. Son abi. elliden devam. Yap abi gerekeni. Ne verirsen elinle o gelir seninle.
Öğrenince oğlum Aslan parçası sen evde mi yine?
Muzla, üzüm. Oğlum hadi lan. Babacım benim kumarım burada biter. Güvenli sitelerin linkini yoruma bırakıyorum. Herkese bol şans. Vermiyor.